Herkese yeniden merhaba, ben Aylin Ozmen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yeni bir kitap tutuyorum. Sosyal Mühendislik, İnsan Kandırma Sanatı, Paloma Kitap'tan. Paloma Kitap, daha önce de iki kitabını tanıtmıştım. İnsanların kendini daha iyi geliştirebilmesi için şu anda günümüzde yaşanan olguları irdeleyen ve bunu alanında uzman olan yabancı gazeteci, yazar ya da uzmanların kitaplarıyla bu kitapları çevirerek bize sunan bir yayın evi. Benim çok severek takip ettiğim ve gerçekten yararlandığım, kendi kişisel hayatımda da çok yararlandığım bir yayın evi. Videoma başlamadan önce her zamanki gibi bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve bildirimleri açık tutmak için zil işaretini tıklamanızı rica ediyorum. Sosyal mühendislik nedir diye başlayalım mı? Sosyal mühendislik kitabın içinden okuyacağım bir bölümle sizlere sunmak istiyorum. Çünkü çok güzel ifade ediyor sosyal mühendisliğin ne olduğunu. Sosyal mühendislik bilgi almak için insanlara yalan söylemektir. Sosyal mühendislik iyi bir aktör olmaktır. Sosyal mühendislik nasıl bedavaya bir şeyler alınacağını bilmektir. Şimdi bu soruların cevaplarını kendi gündelik hayatımızda düşündüğümüz zaman acaba kaçımız kandırıldık bazı şirketler ve paravan kuruluşlar tarafından? Bir bunu düşünmenizi istiyorum. Bu cepte kalsın. Ya da banka olduğunu iddia ederek sizi arayan, üstelik günün tam ortasında sizi arayıp en yoğun anınızdayken sizden bazı bilgileri isteyen ve eğer boş anınızda gelirse herhangi bir bankanın sizden istemeyeceği bilgileri verdiğinizi fark etmeden birdenbire hesabınızda yüklü borçlar olduğunu görebilirsiniz. Bu benim başıma gelmedi ama bir arkadaşımın başına geldi ve arkadaşım üniversite mezunu, eğitimli bir insan olarak bu oltaya geldi diyelim. Oltaya düştü. İşte sosyal mühendislik aslında hepimizin bu oltaya düşme hikayesini başlatan bir olgu. Bu olguyla ilgili kitaptan birkaç tane daha örnek vermek istiyorum. Mesela Wikipedia'da kısaca sosyal mühendislik için şöyle söyleniyor. İnsanları eylemlerde bulunmaları ya da gizli bilgiyi açıklamaları için manipüle etme sanatı. Kitapta sosyal mühendislikle ilgili örnek vakalar, incelemeler içinde çok içi, işin tekniğini de anlatan, yani N L P, nörolinguistik yapıyı kullanarak insanları çözen, insanları çözdükten sonra onları manipüle edip tüm bilgilerini almaya çalışan hackerlık sistemi hakkında çok derin bilgilere sahip oluyoruz. Ve bu bence her insanın okuması gereken bir kitap. Çünkü hepimiz çok ciddi saldırılarla karşı karşıyayız, maruz kalıyoruz. Ben çok iyi biliyorum, yaşlı insanlara özellikle ulaşıyorlar.
Ve onları arayıp üzerlerinde psikolojik baskı oluşturup A T M'lere gidip kendi elleriyle paralarını bu soygunculara vermelerini başarıyorlar. Kendilerine geçmesini başarıyorlar. Ya da bana daha önce bir iki defa telefon geldi, işte kredi kartını hemen A T M'ye sok, terör örgütü tarafından kullanılmış, ifşa edilmiş gibi. Tabii ben bu oltaya gelmedim ama geldiğim olta oldu. O da şu oldu. Biliyorsunuz sosyal medya sebebiyle birçok bilgimizi paylaşıyoruz. Fotoğraflarımızı çekip koyuyoruz, doğru mu? Ya da biliyorsunuz internette eğer H T T P S linki olmayan yerlerden alışveriş yaparsanız, yani sonunda S olmayan güvensiz sitelerden alışveriş yaparsanız çok büyük olasılıkla bir sosyal mühendislik hedefi haline gelebilirsiniz. Özellikle kredi kartı bilginizi verirseniz eğer bu, bu tip sitelerde çok büyük olasılıkla bir hedef haline geleceksinizdir. Benim yaşadığım hikayede şöyle oldu. Ben sosyal, yani ben böyle açıkçası e, kurguluyorum çünkü bir başkasını bulamıyorum. Bu kitabı okuduktan sonra bunu anladım. Ben tam girişimcilikle ilgili bazı dersler alıyordum ve bir kurumu takip ediyordum ve bunu da sosyal medyada açıklamıştım. İşte ben bu kuruma gidiyorum, bunu takip ediyorum şeklinde. Ve hemen akabinde yaklaşık bir hafta sonra bir S M S geldi cep telefonuma. Bu, ve bu S M S'te benim takip ettiğim kurumla ilgili daha detaylı bir bilginin yereceği bir paket. Bu paket için ilk önce bir para vermem gerektiği ve bu parayı verdikten sonra da e, gelecek paketle e, beraber başvurumu kolaylıkla yapabileceğimle ilgili bir S M S'ti. Çok da detayını vermek istemiyorum. Çok merak edenler Instagram üzerinden benimle iletişim kurabilirler. Sonra o paket geldi. Ben o pakete yaklaşık böyle güzel bir para verdim. Hani bin liranın altında ama yine de iyi bir para verdim. Ve bu parayı verirken de bu arada gayet eminim yani. Çünkü diyorum ki hani beni nasıl bulabilir ki bir başkası? Yani belli ki kurumla ilgili bir yerden geliyor bu. Çünkü hani nasıl bulabilirler yani? Benim aklımı mı okuyorlar diye düşünüyorum. Fakat burada işte sosyal mühendisliğin aynen e, tam kelime karşılığını görüyoruz. Adımlarımız dijital olarak izleniyor ve her adımımızda tak diye birdenbire bir teklif, bir S M S'le karşılaşabiliyoruz. Bunun gerçekten ahlaklı, doğru bir biçimde gelen e, firmalardan S M S'ler de var. Konuyu da ayırmak lazım ama böyle ben kendi tecrübemden naçizane şu öneride bulunabilirim. Gerçekten adını sanını bilmediğiniz bir S M S, işte biraz soru işaretine sizi sevk edecek bazı mesajlar, e-postalar, bunları okumadan silin. Çünkü çoğu büyük ihtimalle bir sosyal mühendislik atağı ve bu atak hackerlar tarafından oturdukları yerden böyle keyifli para kazanmak için yapılmış tuzaklar.
Arkadaşımın başına gelen hikayeden de bahsetmek istiyorum. O da bir banka tarafından aranıyor. Yani kendinde kartı olan, hesabı olan banka tarafından aranıyor ve normalde bir bankanın sormayacağı detaylı sorular kendisine soruluyor ve o anda bir sanırım boş bulunuyor. Boş anına denk geldiği için de her soruya tak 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 cevap veriyor. Sonra ertesi gün uyandığında bankayı arıyor. Ben böyle bir telefon görüşmesi yaptım ama içime sinmedi. Neydi bu şeklinde. Ve bir bakıyor ki hesabında kredi kartından tam üç bin liraya yakın para çekilmiş. İşte bu gibi örnekler, belki sizlerin de çok fazla örnekleri vardır. Uzayıp gidiyor. Sosyal mühendislik, insan kandırma sanatı hayatımızın içinde bize zarar veriyor. Bunun eğitimli olmakla, eğitimsiz olmakla da alakası yok. Gerçekten çok dikkatli olmakla alakası var. Dikkatli olabilmek için de işte bu kitabı okumak gerekiyor. Çok iyi hazırlanmış bir kitap. Herkese hitap edecek bir kitap ve kitap bölüm bölüm hazırlanmış. İlk bölümünde sosyal mühendislik dünyasına bir bakış deyip insanların nasıl başkalarını kandırdığı ile ilgili teknik bilgileri veriyor. İşte bu teknik bilgileri almak bizim kendimizi çok iyi hazırlamamızı sağlıyor herhangi bir saldırıya uğramamak için. Daha sonra bilgiyi nasıl topluyorlar, bunu nasıl ifşa ediyorlar, nasıl bir başkasının kimliğine bürünüyorlar gibi bölümler var. Ama en sonunda da bu bütün teknik bilgiyi kitap sunduktan sonra önleme ve hafifletme diye bir bölüm var. Bu bölümde bizim sade vatandaşlar olarak bu gibi tuzaklara düşmemek için neler yapmamız gerektiğiyle ilgili çok iyi bilgiler var. Bunlardan biri bahsettiğim gibi emin olmadığınız S M S ya da e-postayı açmamak, direkt silmek. İkincisi, sizi arayan telefonlarda sizden ne istendiğine çok dikkat etmek. Çünkü sizi bir bankadan aradıklarını söylüyorlar ve bizzat bankanın numarasını görüyorsunuz gerçekten telefonda. O anda ikna oluyorsunuz, değil mi? Halbuki bankadan aramıyorlar çoğu zaman. Öyle olduğu için bir banka bana ne sorar, bu kadar detaylı bilgi sorar mı gibi kafanıza sürekli bu deli soruları ayakta tutmanız gerekiyor herhangi bir sosyal mühendislik kurbanı olmamak için. Evet, videomun sonuna geldim bugün de. Bugün sizlere Paloma Kitap'tan çok şahane, bilgilendirici bir kitap tanıtmak istedim. Bu arada kitabın yazarı bu konuda, sosyal mühendislik konusunda araştırmalar yapan çok da önemli bir kişi. Hatta bu alanda yazılmış ilk kitabı şu anda elimde görüyorsunuz. Sade vatandaşların kendini bilgilendirebilmesi için, bu dolapların içinde neler döndüğünü anlayabilmesi için harika bir kitap. Kendinize çok iyi bakın. Kimse tarafından kandırılmadığınız harika günler diliyorum. Hoşça kalın.